Ee, evet arkadaşlar hoş geldiniz. Ee, beş altıncı video galiba bu olması lazım. altıncı videodan hepinize selam. Evet, bir tane klan varmış bak burada. Galiba S F diye. Tamam kanka yazdı bak. Çocuklar Türk. Bize de en son şey lazımdı. Taş lazımdı. Hemen şu taşımızı toplayalım. Taşımızı, tarağımızı. Şu elli tane taşı yapalım. Umarım bir daha e, böyle materyal aramaya çıkmak zorunda kalmamış oluruz onun sayesinde. İnşallah yani öyle dua, dua ediyorum. Ama yanılacağım gibi hissediyorum ama hadi bakalım. Benzin eğer topluyorsa ben benzin toplamaya razıyım yani. Hani, e, ya benzin yaparım, sıkıntı değil yani. Bak, kontrol şehir etkinliği yani Türkçe bu kadar çevrilmiş. Ama anlaşılıyor mu? Anlaşılıyor yani. Şehir kontrol etkinliği olması lazım. Yani ya ikisi arasında yer değişmesi. Bunu kazmama gerek yok. Ama bunu kazabilirim. Oba. Helal olsun. Şeyin içinden dolaşıp geldi. yirmi yedi tane taşımız oldu. Zaten biraz da vardı taşımız. Şu anda yeter aslında bu taş. Matkap yapma yetiyor mu bilmiyorum ama yetiyor olmuş olması lazım. Şuradaki taşı da kıralım. Bir de abi buradan atlanıyor mu ya? Atlayabilir miyiz ki? Buraya ev yapılabilir bir de, biliyor musun? Yani çok tenha bir yer yapmışız aslında biz evi de, neyse. Oha, da burada bir şey var lan.
E, görünürde zıplanmayacak kadar şey. Şunu ya, bunun üstünde önemli olan aslında bu. Bakayım aradan zıplanır yani, anladın mı? Önemli olan ee, bunun üstünden o tarafa zıplanmaması. Eğer zıplanıyorsa keleği tuttuk. Yani adam zekasını kullanıp böyle buralardan dolaşıp böyle gelirse baba bak tuzağa bak tuzağa. Yani gözükmüyor yani. Eğer böyle duvar yapa yapa gelebiliyorsa helal olsun. Şuraya bir yükseltme atsa oradan oraya zıplayamaz zaten. Ya gene bir server shutdown ya. Abi ya. Bu saatlerde yapıyorlar galiba gene her zamanki gibi shutdown'ı. Ee, şöyle hemen. dört buçuk dakikalık bir şey kalsın. Abi flint de çok fazla oldu ha. Tahta kabuklarını küle döndürebiliyor mu bu arada? Taşı da yaptık. Ağacı Allah. E, ha şöyle. dört dakika kaldı. Hasarlı bak. Yap oğlum matkap bir tane. Öf, yaptık bir tane matkap. Şimdilik bu burada yukarıda kalsın bu, tamam matkap. Çünkü server'ın ne olacağı belli olmaz. Şimdi koyarım ben bunu, tamam mı? Sıfırlanıverir vallahi bak. O zaman deli olurum bak sana. Heh, şimdi başka hemen onu yapmış olduk zaten. Zırh paneli yapmamıza gerek yok. seksen dokuz tane şeyimiz oldu zaten. Ee, Olimpik yak ne, ne işe yarıyor bilmiyorum. Onlar ha, biraz daha fazla hasar veriyor. Aynen. on beş daha şey on daha fazla zarar veriyor. Şu demir şey baltalarını, mülkiyet hissesi. <laughs> Mülkiyet hissesi de ee, sandık, depo, gelişmiş fırın, meşale, titranyum tezgahı. Heh. Bundan yapacağız bir tane.
Ağır depolama rafı. Hmm, garip. Parçalı. Klan yaratıcısı. Klan totemi. Sahte uyuyan. Zehirli. Bayay. Bu da ipok. Fırlatabilir oku. Valla başka yani şu tezgah yapacağız da. Tezgah yapacağız. Başka bir şey yok yani şu anlık. İyi. Yani şunu yapmamız lazım. Kaç kaldı? yirmi kaldı abi. Fırın e, matkabı yaptık zaten. Server gelirse eğer şey yapacağız. Şu tohumları koyup yetiştireceğiz. Mesela bak tohumlar renk değiştirebiliyor da. dört tane gazolinimiz var. Matkabın şeyine koyarız. Son iki dakika kaldı. Dur bakayım şöyle hemen alayım şunu. Şunu da alayım yanıma. Şuradan tık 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 yüz kırk. Şöyle hemen duvar çekeyim. Şöyle ha. Ee, niye olmuyor bu? Abi çok fazla şey var. Yer var. Böyle değil de bak. Neyse ya şöyle. Yetersiz kaynak mı? Ha. Dağıtma yapacağım da doğru. Tamam. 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 Ee, sonucu şöyle ha. Tamam. Şöyle ha. Tamam. otuz saniye kaldı zaten. Bizi birazdan açacak. Böyle bundan kalsın. Aynen. İyi oldu. Burayı bir kapı atarız. Ha, attı. Shutdown. Kaç dakikaya resetlenir bilmiyorum. Ama hemen bakalım.
Şu an gitti server. Bakalım ne kadar sonra gelecek. Bizim bu bir gün kaldı. Buna, buna bir türlü giremedim ha bak. İlk gün girdim. Sonra bir daha giremedim. Neden de bilmiyorum yani vallahi. Bakmak lazım aslında ama işte. Server hata veriyordu pazu. Aha giriyor galiba. Harbiden lan yeni şeyler indiriyor ama bak. Ya burası wipe yiyecek de o yüzden pek şey yapmak istemiyorum. Oynamak istemiyorum. Bakalım girecek mi? Aha girdi. Sen öldün N P. Aynen. Aynen kardeşim, biri beni öldürmüş. Ne? Evet o. Kardeşim. Ay. Hayda. Tamam paşam, ben öldüm de. Ee, niye S C basamıyorum? Ya da niye gidiş yapamıyorum? Niye ya da evimde doğmadım? Lan büyük ihtimal evi patlattılar adamlar ha.
Benim ev şuradaydı. Evgan. Vallahi Evgan. Osmanlı almış bak burayı. Dynamite. Kardeşim. Neyse. Neyse beyler. Ee, bir videonun daha sonuna geldik. Bay bay.